Diğer gazeteler zaten hani böyle baskıya falan yetiştiremediler. Hatta hala bugün e, Abdülhamit Gül'den Adalet Bakanı, hatta Abdülhamit Gül'ün kardeşinin bir atamasıyla ilgili haberler var. Böyle hitap ediliyor. Aslında artık değil. Abdülhamit Gül istifa etti. Görevden affını isteyen bakanlar arasına katıldı ve yine yüksek müsaadeler, böyle teşekkürler, minnetler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a o mesajlarda gitti. Gül gitti, Bozdağ geldi. Resmi gazetede gece yarısı yine sürpriz bir karar duyuruldu. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül istifa etti. Yerine eski Adalet Bakanı Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ getirildi. Gül son kabinede görevi Bekir Bozdağ'dan devralmıştı. Bozdağ bakan yapıldığı için AK Parti'nin meclisteki sandalye sayısı bir azalacak. Abdülhamit Gül son olarak Sedef Kabaş'la ilgili bedelini ödeyecek mesajı nedeniyle muhalefetin eleştirilerine hedef olmuştu. Gül görev yaptığı dönemde birçok kez İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla karşı karşıya da gelmişti. Bakanlıkta devir teslim töreni on dokuz yedi iki bin on yedi tarihi. Şimdi bir devir teslim daha yapılacak. Yeni bakan bu kez eski bakan, hani halef selef selef halef böyle sürekli yer değiştirir bir pozisyon içinde şu anda Abdülhamit Gül ve Bekir Bozdağ. Abdülhamit Gül Bekir Bozdağ'dan görevi almıştı. Şimdi Bekir Bozdağ Abdülhamit Gül'den görevi devralacak. dört buçuk yaklaşık beş yıl sonra Bekir Bozdağ yeniden Adalet Bakanlığı koltuğuna, pozisyonuna geliyor.
Yine bir gece yarısı kararnamesiyle kabinede koltuk değişimi yaşandı. Yeni Adalet Bakanı eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ oldu. Abdülhamit Gül'e devrettiği görevi yaklaşık beş yıl sonra geri aldı Bozdağ.
Görevden affını isteyen ve görevden af talebi kabul edilen Abdülhamit Gül'den boşalan Adalet Bakanlığı'na Bekir Bozdağ atanmıştır.
Olay ne olursa olsun, ilgilisi kim olursa olsun, kimsenin özel hayatının ifşa edilmesine asla ama asla kimse müsaade etmez, hukuk da bunu kabul etmez. Geçmişte bunu FETÖ yapıyordu. Suçla ilgisi olmayan bütün konular iddianame bahanesiyle ortalığa saçılıyor.
Siyaset Ekrem İmamoğlu'nun İngiltere Büyükelçisiyle yediği yemeğin mobese kayıtlarının sosyal medyada paylaşılmasını tartışırken geldi bu açıklama. Adalet Bakanlığı makamından o son açıklama.
İnsanımızın onurunu, mahrem alanını ve kişisel verilerini teminat altına almak da en temel görevlerden biridir. Bu konuda güvenin boşa çıkmaması konusunda bütün kurumların büyük bir hassasiyeti sürdürmesi gerekmektedir.
Uyarılarını tarihe bu cümlelerle not düştü ve bir gece yarısı kararnamesiyle kabineden ayrılan, görevden affını isteyen bakanlar arasına Abdülhamit Gül de katıldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle sürdürdüğüm Adalet Bakanlığı görevinden ayrılmış bulunuyorum. Kendilerine görevden arz talebimi kabulleri için şükranlarımı arz ediyor. Yeni Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a başarılar diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şükranlarını sunarak istifa etti. Böylece Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk kabinesinden ayrılan yedinci bakanı oldu.
Daha adil bir dünya iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanı seçilerek adil bir dünyayı hep beraber kuracağız diyorum.
Abdülhamit Gül son olarak Sedef Kabaş'la ilgili bedelini ödeyecek mesajı nedeniyle muhalefetin eleştirilerine hedef olmuştu. Görev yaptığı dönemde de pek çok kez İçişleri Bakanı Soylu'yla karşı karşıya gelmişti.